Düşünceler bastırılamaz ve bir şey bastırmak istediğinizde aslında o beyninizi daha da çok meşgul eder. Şimdi birlikte deneyelim. İsterseniz 3 dakika boyunca sizlerden ricam pembe bir fil düşünmemeniz. İki tür iç ses deneyimledim. Bir tanesi kesinlikle çok acımasız. Sürekli beni eleştiriyor, içimde beni suçluyor ve benim özgüvenimi düşürüyor. Mesela bu acımasız o iç ses aslında bende nasıl bir etki yaratıyor? Hata yapmaktan korkar hale getiriyor beni. Oysa ki beni büyüten, geliştiren ve bu hale sokan, daha da iyi versiyonlarıma dönüştürecek olan şey belki de benim bu hayat yolunda yaptığım hatalar. Bu hatalardan çıkardığım dersler buluyorum. Sürekli başkalarını suçlayan iç ses. Bu sizi hatalarınızla yüzleşmekten de alıkoyuyor. Doğal olarak iyi dersler çıkartmanızdan da alıkoyuyor. Hiç hata yapmamışsınız hissiyle siz yanılıyorsunuz. Sürekli başkalarını suçluyorsunuz ve doğal olarak aslında hatalarınızın sorumluluklarını da başkalarına atıyorsunuz. Selam! Nasılsınız? İyi misiniz? Ben görüldüğü üzere gayet iyiyim. Çünkü dışarıda güneş var. Güneşi gördüm mü benim enerjim, modum çok yüksek. Arada bir bulutlar geçiyor ama onları da takmıyorum. Hayat gibi, dediğim gibi bulutlar da var ama güneş hep yerinde. Bugün de güneşin yerinde olduğu günlerden birindeyiz. O yüzden kendimi böyle çok mutlu hissediyorum. Çok enerjik hissediyorum. Allah bozmasın. Umarım sizler de öyle hissediyorsunuzdur. Öyle hissetmiyorsanız da unutmayın ki tüm bulutlar geçici. Bugün yine bastıramadığımız bazı konularla geldim. Notlarım, kitabım, ben. Kahve yok. Bugün kahvemi almadım. Bazen gerçekten böyle kahve içmekten bile yorulmuş hissediyorum kendimi. Neyse, konunun bununla alakası yok. Şimdi yapar mısınız bilmiyorum. Ben yaparım. Bunu yaptırdığım arkadaşlarım da var. Böyle bazen rastgele bir kitabı alırım, açarım, tamam mı? Derim ki böyle geçerim geçerim mesela sağ taraf ilk paragraf, ilk cümle, neyse. Ya da bilmem kaçıncı sayfa ilk cümle. Onu kendime evrenden mesaj olarak alırım. Geçenlerde yaparken kitaplığımdan elime bu kitap geldi. Bu yüzden de bu kitapla ilgili şöyle bir göz gezdiresim de geldi açıkçası. Yıllar önce okumuştum ve demek ki ihtiyacım varmış. Şansıma bu denk geldi. Pembe Fili Düşünme. Okudunuz mu bilmiyorum. Bir zamanlar, bir zamanlar demeyeyim yani. Bundan çok da bir zaman önce değil. Bayağı bir popüler bir kitaptı. O yüzden okuyanlar olduğunu da düşünüyorum. Ben okuduğumda kendimi sorgulamıştım mesela.
İç sesimi falan sorgulamıştım. Şimdi birazcık bu kitap üzerinde durmak istiyorum. Aslında kitap üzerinde durmak değil konu. Ama bahsedeceğim şeylerle bu kitabın birazcık bağlantılı olduğunu düşündüğüm için bu kitabı da sizlere önermek istiyorum. Bence okunması gereken kitaplardan bir tanesi, bana iyi gelmişti. Hatta bir dönem başucu kitabı gibiydi, böyle arada açıp okudum. Şimdi sürekli sizlere diyorum ki duyguları bastıramayız. Duygular bir yerlerden çıkar, ondan sonra işte çıktığında daha kötü sonuçlar elde etmemek için duyguları fark edip, bunları kabul edip, bunları işte yaşayıp onları uğurlamak lazım. Tıpkı iyi hisler gibi kötü hisleri de uğurlamak lazım. Aynı şekilde düşünceleri de bu şekilde bastıramıyoruz. Bastırdığımızı zannediyoruz, onları aslında geçiştiriyoruz. Böyle arka taraflara atıyoruz. Onlar bir yerlerde duruyorlar ve hiç olmadık zamanlarda çat diye böyle hortluyorlar o düşünceler. Kötü düşünceler özellikle. Ve bu da bize bazı sağlıksız şeylere sebep oluyor. Bir gün hiçbir sıkıntım yokken, hiçbir şey yokken bir anda, kitapta da geçen bir konu olduğu için değinmek istiyorum. Bir anda böyle kendimde bir böyle kalp çarpıntısı, bir el ayak titremesi hissetmiştim. Hiçbir şey yok, çok mutlu olduğum bir anda. Her şey çok düzgünken bir anda bunu hissetmiştim. Panik atak, çok farklı versiyonları var. Kesinlikle konunun uzmanı değilim. O yüzden hiç panik atak konusuna girmeyeceğim. Ama ben kendi yaşadığım şey üzerinden gitmek istiyorum. Gerçekten herkes de farklı farklı çıkıyor ve hiç beklemediğiniz bir anda oluyor. Yani o çok mutlu olduğunuz anlarda da gelebiliyor. Hayatın normal doğal akışında böyle yürüyorken bir yerde, alışveriş yaparken, bir kahve içerken aniden gelebiliyor ve bunun sebebinin ben aslında bu bastırdığımız artık düşünceler, o kötü hisler olduğunu düşünüyorum. Bastırıp yaşamadığımız, arkalara attığımız, yüzleşme cesareti gösteremediğimiz bazı düşünceler olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden tıpkı duygularda bahsettiğim gibi düşüncelerde de bastırmak, arka plana atmak yerine fark etmek, yaşamak, acıysa bu acıyı çekmek, onunla yüzleşmek ve onu uğurlamanın daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Bazen stresin, bazen değil hatta çoğunlukla stresin bizi hasta ettiği durumlar var. Hepinizin karşılaştığı. Vücuttan çıkıyor bir şekilde. Yani o duygular, düşünceler bir yerden çıkıyorlar. Bu yüzden daha sağlıklı tepkiler verip de onları daha güzel bir şekilde uğurlamak için bence onlarla yüzleşebilme cesaretini de göstermemiz gerekiyor. Hayatta, geçen videoda da bahsetmiştim, her şey var. Acı da var, mutluluk da var, iyi de var, kötü de var. Yönetemeyeceğimiz bir sürü de çevresel faktör var. Yani biz hayatımıza sürekli güzel şeyleri çekemeyebiliriz. Bu acı tecrübelerinde aslında bizi büyüttüğünü kabul etmeliyiz. Bu yüzden bunları Daha doğal karşılamalıyız. Tıpkı güzel şeyler gibi kötü şeyleri de doğal karşılamalıyız ve bunların geçici olduğunu bilmeliyiz. Aslında burada bizi belki de zora sokan şey bu kötü şeylerden çıkamayacağımız düşüncesi, çaresiz hissetmek. Belki de bizi hep bunun içinde kalacakmışız hissi belki de bizi bu kadar zorluyor. Böyle bir şey yok. Tıpkı mutluluğun bile etkisine kadar sürüyor. Unutmayın ki acı duygularınız da geçici. Her şey geçip gidiyor, bulutlar dağılıyor. Ama işte biz bunlara doğal tepkiler vermediğimiz zaman ve bunları bastırıp yok etmeye çalıştığımız zaman da vücudumuz bir tepki veriyor. Panik atak da bunların aslında sonucundan biri. Şimdi kitapta panik ataktan bahsediyor. Hatta yazarımız Zeynep Selvili Çarmıklı kendi yaşadığı bir durumu anlatıyor. Çok fazla kitaba girmek istemiyorum. Okumak isteyenler vardır mutlaka. Ve diyor ki düşünceler bastırılamaz ve bir şey bastırmak istediğinizde aslında o beyninizi daha da çok meşgul eder. Şimdi birlikte deneyelim isterseniz. Lütfen 3 dakika boyunca bunu söyledikten sonra videoyu durdurup bekleyebilirsiniz. Lütfen 3 dakika boyunca sizlerden ricam pembe bir fil düşünmemeniz. Artık videoyu durdurur musunuz, beklersiniz yoksa dinlemeye mi devam edersiniz? Siz bilirsiniz ya da bu pratiği başka bir zamanda yapabilirsiniz. Lütfen pembe bir fil düşünmeyin. Evet, şimdi bunu dediğiniz andan itibaren ben bunu kendimde denedim. Bunu dediğiniz andan itibaren gözünüzün önüne pembe bir fil geliyor. Yani ne kadar düşünmek istemezseniz o kadar o pembe fil gözünüzün önüne geliyor ki. Sürekli gözünüzün önünde pembe bir fil var. Bu işte düşüncelerimizi aslında ne kadar düşünmek istemezsek o kadar öne çıktığının, o kadar bizi meşgul ettiğinin bir kanıtı. İnsan düşünmek istemediğinde daha da çok düşünür. Yok saymak istediğinde daha da çok aslında beynini meşgul eder. Bu yüzden düşünceleri bastırmayın. Yani pembe bir fili de, pembe bir fil artık sizin için neyi ima <laughs> ediyorsa pembe bir fili de bazen yeri geldiğinde düşünüp, hissedip uğurlamak, göndermek gerekiyor. Kitapta bahseden ve aslında benim sürekli üzerinde durduğum konulardan bir tanesi var. Bizim iç sesimiz. Ben videolarımda öncelikle kendimize şefkat göstermemiz gerektiğinden bahsediyorum ama ve kendimizi bazı şeyler için suçlamamamız gerektiğinden bahsediyorum ama bunun üzerine böyle çok durduğum bir video yok. Mesela şunu söylemek istiyorum. İki tür iç ses deneyimledim. Bir tanesi kesinlikle çok acımasız.
Sürekli beni eleştiriyor, içimde beni suçluyor ve benim özgüvenimi düşürüyor. Hatalarımdan dolayı sürekli işte sen böyle yaptın, sen şöyle yaptın. Beni sürekli suçlu konumuna sokuyor. Mesela bu acımasız o iç ses aslında bende nasıl bir etki yaratıyor? Hata yapmaktan korkar hale getiriyor beni. Oysa ki beni büyüten, geliştiren ve bu hale sokan, daha da iyi versiyonlarıma dönüştürecek olan şey belki de benim bu hayat yolunda yaptığım hatalar. Bu hatalardan çıkardığım dersler. Hata yapmak bir mesele değil. Hatadan o dersi çıkarıp yola o şekilde devam etmek bir mesele. Yani hata yapıp tekrar aynı hataları tekrarlıyorsak evet burada bir problem var ama hata yaptıktan sonra oradan almamız gereken dersleri alıp da evet ben bir hata yaptım. Sonucunda da bunu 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 öğrendim diyebilmek, bu hatayı gözlemleyebilmek, öğrendiklerimizle yola daha iyi bir versiyonumuzla devam edebilmek emin olun ki müthiş bir şey. Hiçbir hata yapmadan bu hayattan tertemiz akıp gidemeyiz. O zaman bomboş da bir hayat yaşamış oluruz. Bu birinci iç sesti. Yani sürekli eleştiren, yargılayan, suçlayan iç ses. Bir de gördüğüm başka bir iç ses var ki bunu da kesinlikle sağlıklı bulmuyorum. Bu ikisini de sağlıklı bulmuyorum aslında. Dengelemeyi sağlıklı buluyorum. Sürekli başkalarını suçlayan iç ses. Senin bir hatan yok. Onlar böyle yapmasaydı sen böyle yapmazdın. Onlar işte böyle olmasaydı sen de böyle olmazdın. Onlar suçlu, sen değilsin. Sen de böyle yapmak zorunda kaldın gibi gibi sürekli başkalarını suçlayan iç ses. Şimdi bu sefer de sürekli başkalarını suçlayan bir iç sesiniz varsa bu sizi hatalarınızla yüzleşmekten de alıkoyuyor. Doğal olarak iyi dersler çıkartmanızdan da alıkoyuyor. Hiç hata yapmamışsınız hissiyle siz yanılıyorsunuz. Sürekli başkalarını suçluyorsunuz ve doğal olarak aslında hatalarınızın sorumluluklarını da başkalarına atıyorsunuz. Bir şeylerin sorumluluğunu aldığınız zaman ilerleyen zamanlarda hata yapma oranınız tabii ki de artacak. O sorumluluğu alıp yaşamak, bunu deneyimlemek çok büyük bir artı. Aslında biz hataları sürekli kötü şeylermiş gibi, belki de bu böyle toplumun bizi yargılamasıyla alakalı olabilir. Kötü şeylermiş gibi görüyoruz ama hiç hatasız birinin ne kadar gerçek anlamda ruhsal açıdan büyüyebileceğini ben kestiremiyorum. Yani büyümenin yaptığımız hatalardan çıkardığımız derslerle, olgunluğun daha doğrusu, çok ilişkili olduğunu düşünüyorum kendimce. Kendimize şefkat göstermeliyiz. Kesinlikle. Hatta şöyle, kendine yeteri kadar şefkat göstermediğin zaman bunu dışarıdan alma ihtiyacı hissedersin ve dışarıya bağımlı hale gelirsin. Çok da tehlikeli olduğunu düşünüyorum bazı boyutlarının. Özellikle belli yaşlarda. Bu yüzden kendimizi sevebilmenin, kendimize şefkat gösterebilmenin çok önemli olduğuna inanıyorum. Ama bunu dediğim gibi o diğer iç seslerimizle de bütünlük halinde baktığım zaman ne suçlayıcı olmalıyız kendimize sürekli, ne de sürekli başkalarını suçlamalı, kendimizi aklamalıyız. Bence burada objektif bakabilmek, kendimizle yüzleşebilmek çok çok önemli. Düşünceleri bastırma boyutundan bahsediyorum ya, sürekli olmuş şeyleri, mesela geçmişte yaşadığımız şeyleri döndürüp döndürüp duruyoruz beynimizde, fark etmeden döndürüyoruz. Aslında onları bastırdığımız ve yaşamadığımız, yüzleşmediğimiz, gerekli dersleri çıkartmadığımız, aslında evet ya bu da böyleydi, ben de bunu yaptım, işte ben de bunu yaşadım, bu sebepten oldu gibi bir sonuçlandırmadığımız ve onu kapatmadığımız için aslında sürekli beynimizin arka tarafında onlar dönüyor. Bazen döndüğünü bile fark etmiyoruz. Bazen de yaşanmamış şeylerin, yaşanmamış ama yaşanma ihtimali olan kötü düşünceleri bile sürekli ısıtıp ısıtıp önümüze koyuyoruz. Bu şartlarda da aslında kendi şimdimizi, bugünümüzü biz harcıyoruz daha olmamış şeylerle, belki de hiç olmayacak kötü ihtimallerle biz bugünümüzü harcıyoruz, bitiriyoruz. Yarın belki öyle bir şey yaşanmayacak. O kötü şeyi yaşamayacağız. Biz boş boşuna ne yaptık şimdi? Bugünü harcadık. Buna değer mi? Kesinlikle değmez. Ama insan hep kötüyü düşünüyor. Birazcık bunu törpülememiz gerekiyor mutlu bir yaşam için. Hayatın ve aldığımız nefesin, bu yaşadığımız günün bazen tam olarak hakkını veremiyoruz. Neden veremiyoruz? İşte bu kötü kafamızda gezinen düşüncelerle, o kafamızdaki fazlalık düşüncelerle, kapatamadığımız konularla, kapatma cesareti göstermediğimiz, dediğim gibi karşılarına geçip yüzleşmediğimiz konularla kendimizi o kadar meşgul ediyoruz ki sabah uyanıyoruz, yaptığımız kahvaltıdan bir haz almıyoruz. İçtiğimiz kahvenin tadını almıyoruz. Aldığımız nefesin ciğerlerimize doluşunu hissetmiyoruz. Dışarıya bakıp o güneşin bedenimizi ısıtmasından bir zevk almıyoruz. Yürüyüş yapıyoruz. Yürüyüşten bir şey anlamıyoruz. Düşünerek yürüyoruz. Bazen o kadar otomatikleşiyor ki varacağınız yere varıyorsunuz, diyorsunuz ki ben buraya nasıl geldim? Bunu bile fark etmiyoruz. Biz bu sefer yaşamı kaçırıyoruz. Keyifli anlarımızı kaçırıyoruz, sevdiklerimizle geçirdiğimiz vakitleri kaçırıyoruz. Sürekli düşünüyoruz. Sürekli düşünmek bir süre sonra insanı o strese o kadar sürüklüyor ki Geçmişi zaten bazı şeylerle kapattık gitti, iyi ya da kötü. Bugünü de daha olmamış gelmemiş günleri düşünerek, fazla düşünerek, hiç planlamamaktan bahsetmiyorum, fazla düşünerek, belki de olmayacak kötü ihtimallerle bugünü de kirletiyoruz. Geçmişi uğurladık, bugünü de yarını düşünerek geçiriyoruz. Elimizde de hiçbir şey kalmıyor çünkü yarının geleceği belli bile değil. Kitabın içerisinde bir bölüm var. Gitmenin varmakla bir ilgisi yok. O kadar doğru bir şey ki bu. Geçmiş videolarımda bahsettiğim bir şey var. Bir hayal kuruyorsunuz, o hayale yürüyorsunuz. O hayale yürürken sadece eğer ki o hayale odaklanırsanız ve diyelim ki o hayal gerçekleşmedi, elinizde hiçbir şey yok. Ama o hayale odaklanırsanız ama etrafınıza da bakarak o hayale yürürseniz o etraftan o kadar güzel şeyler göreceksiniz ki, siz o yol boyunca güzel şeyler deneyimleyeceksiniz ki o hayale ulaşsanız da ulaşmasanız da siz bu yolun sonunda bir sürü artıyla çıkacaksınız. Hayat da böyle bir yer. Hayatta ne zaman sonu gelecek belli değil hayatımızın. Ve biz bir yol yürüyoruz. Bu yolda etrafta binlerce çiçek, böcek, ağaç, güneş, gökyüzünde yıldızlar var. Siz hiçbir şeye bakmadan eğer ki yürürseniz bu hayat yolunu, hiçbir şey görmeden bu hayat yolunu tamamlar ve veda edersiniz. Bunu karamsarlık olarak algılamayın. Bir düşünün, hepimiz için aynı. Biz bu hayatın keyfini de çıkarmalıyız. Bu yüzden hani sonu yok, işte bu karamsarlık, sonu ne zaman gelecek belli değil. Sonu ne zaman gelecek belli mi yani? Bir düşündüğümüz zaman gerçekten sonu belirsiz bir yolda yürüyoruz ve bu yolun keyfini çıkartmalıyız. Keyfini çıkartmadığınızda, etrafınıza bakmadığınızda dümdüz yürüyüp de geçip gideceksiniz sadece buradan. Hayat, hayaller, her şey bu şekilde. Lütfen yürürken, bu yolu tamamlarken çevrenize bakın. Çevredeki güzellikleri fark edin. Hayatın keyfini, yürüdüğünüz yolun keyfini, anın keyfini çıkarın. Yaptığınız her şeyden bir tat almaya çalışın. Yaptığınız işten bir keyif almaya çalışın. Hayatlar farklı farklı ve hayat şartları tabii ki her birimizi zorluyor. Ama güzellikleri de görmek diye bir şey var. Yani aslında şöyle, gerçekten nasıl bakarsak öyle görüyoruz. Güzelleştirmek de bizim elimizde, kapkaranlık yapmak da bizim elimizde. Yani isterseniz çiçekler ekersiniz, isterseniz kupkuru dallar bırakırsınız kendi hayatınızda.
Ben kendi hayatımda bir sürü çiçek tercih ediyorum. Siz nasıl tercih edersiniz bilmiyorum. Işığı ve güneşi seviyorum. Siz nasıl seviyorsunuz bilmiyorum. Ama hayatınızı güzelleştirmek, düşüncelerinizle yüzleşip onlardan dersler çıkarıp hatalarınızla da yüzleşip onlardan dersler çıkarıp yolunuza devam etmek sizin elinizde. Ya da o hataları arka plana atıp, düşüncelerinizi arka plana atıp onları bastırıp sürekli ısıtıp ısıtıp beyninizin sizin önünüze koymasını sağlamak da sizin elinizde. Yolunuzu güzelliklere açın. Güzelliklere bakın. Kötü düşüncelerinizi artık bence onlarla yüzleşip bırakın. Çünkü hayatın dediğim gibi sonu belli değil. Ve ne kadar keyif alırsanız o kadar yanınıza kâr. Bu kitabı kesinlikle kesinlikle öneriyorum okumanızı. Çok tatlı bir kitap bu arada. Ve yüzleşemediğimiz gerçeklerle de dolu bir kitap. Pembe Fili Düşünme. Düşündünüz mü bu arada video boyunca? Umarım ki bu video şifa olur yüreklerinize, ruhlarınıza. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.